Çok sevgili Kadir Şinas, e, gönül dostlarım. Şöyle bir çok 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 gerilere gidelim. Benim çocukluğumda, gençliğimde çok sevdiğim ve böyle e, çok paralar ödemeden izlerdik biz eski sanatçıları. Sinemalardan önce gelip şov yaparlardı. E, aile gazinolarında ücretsiz sadece semaver alırdık. E, giriş serbestti. E, çay parası verirdik ve bütün radyo sanatçıları, asolistler, e, ateş böcekleri, bal arıları, Celal Şahinler ki şimdi size Ce- Celal Şahin'i tanıtacağım. Celal Şahin e, bin dokuz yüz yirmi beşte İstanbul'da doğmuş, iki bin on sekizde vefat etmiş. Cumhuriyet dönemimizin ilk şovmenlerinden, ilk şovmenlerinden. Kabataş Lisesi'nde okuyan Celal Şahin, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji bölümünden mezundur. Sanat hayatına ise talebeyken başladı. Türkiye'nin çeşitli lokallerinde Ses ve Çizgiler adıyla yaptığı taklitler ve söylediği taklit şarkılarla ün yaptı. Daha sonra Türkiye radyolarında bu taklit şarkılarla sürekli program yaptı. Plak doldurdu. Fahrettin Arslan'ın gazinolarına birçok ismi ünlü olmadan önce kazandırmıştır. Radyo ve sahnelerde en çok akordiyonu ile tanınan Celal Şahin. Celal Şahin dediğimiz anda aklımıza akordiyonuyla çalıp söylüyor. Ee, işte seçimlerden önce mizahi şarkılar, dokundurmalar, e, komedyen olarak ama o zamanlar her şey serbestti. Yani hiç cezalar mezalar mizah yapıyor diye, dokunduruyor diye hiç öyle bir şeyler duymuyorduk bütün şovmenlerden, komedyenlerden. O şimdi moda oldu. Ee, mızıka, bateri, piyano, kaval ve bağlama da çalmaktadır. Ama sahneye genellikle e, yani hep e, akordeon ile çıkıyordu. Celal Şahin, Orhan Boran, Erkan Yolaç ve Şemsi Yastıman'la çağdaş sahnelerin ilk ve öncü şovmenidir diyorum. Böyle güzel bir pazar günü bahar havasında sizi çok gerilere e, götürdüm. E, bizzat Salacak'ta izledim, Kısıklı'da izledim, aile çay bahçelerinde, sinemalarında, yazlık sinemalarında izledim.
Tepebaşı'nda izledim. Yani o günler bilmiyorum ama bilmiyorum ama hiç böylesi günlere geleceğimi tahmin etmiyordum açıkçası. Yani bizler iyi günler gördük. Çocuklarımız, torunlarımız daha iyi günler görecek. Bizim çektiklerimizi çekmeyecek derken o günleri arar olduk. Hoşça kalın, iyi izlemeler.